Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok sağlıklı ve çok besleyici harika bir semizotu çorbası yapacağız. Eğer daha önce bu çorbayı denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, çorbamız için orta boy bir tencereye küçük küçük doğramış olduğum iki adet küçük soğanı alıyorum. Ve üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum ve kısık ateşte sık sık karıştırarak soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Evet, soğanları bir iki dakika kavurdum. Şimdi içerisine küçük küçük doğramış olduğum iki üç tane yeşil biberi ilave ediyorum. Ve yine küçük küçük doğramış olduğum bir tane kapya biber ekliyorum. Rendenin ince tarafıyla rendelemiş olduğum iki üç diş sarımsağı da ilave ettikten sonra biberleri çok fazla öldürmeden sadece bir iki dakika kavuruyorum. Ve daha sonra içerisine kabuklarını soyarak küp küp doğramış olduğum iki adet domatesi ilave ediyorum. Ve bir iki dakikada domatesler biraz yumuşayana kadar kavurmaya devam ediyorum. Ve domatesler biraz yumuşadıktan sonra içerisine üç dolu yemek kaşığı un ilave ediyorum ve unun çiğ kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bu arada suyumu kaynatarak hazırlamıştım. Unla beraber bir iki dakika kavurduktan sonra içerisine bir yandan karıştırıp bir yandan kıvamına bakarak azar azar kaynar su ekliyorum. Evet, bir yandan kıvamına bakıyorum. Suyumu birden ilave etmiyorum gördüğünüz gibi. Ben yaklaşık sekiz su bardağı kadar kaynar su kullandım. Bu aşamada içerisine tuzunu da ekledim. Daha sonra yıkayarak küçük küçük doğramış olduğum bir bağ yabani semizotunu ilave ediyorum ve semizotuyla beraber arada sırada karıştırarak semizotu pişene kadar kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet, semizotunu ilave ettikten sonra yaklaşık beş altı dakika kadar kaynattım. Semizotları yumuşadı. Çok fazla eriyip yok olmalarını istemediğim için hemen altını kapatıyorum. Sizler de beş altı dakikadan daha fazla kaynatmazsanız iyi olur. Bu arada çorbanıza damak tadınıza göre karabiber ve pul biber de ilave edebilirsiniz. Bu aşamada kıvamına bakarak kıvamı koyu ise kaynar su da ekleyebilirsiniz. Ben şimdi çorbanın altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.
Evet, çorbamı altını kapattıktan sonra servis etmeden önce yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim ve artık servise hazır. Hemen bir kaseye alarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve bu arada söylemek istiyorum ki çok lezzetli, çok besleyici ve çok sağlıklı bir çorba oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Gördüğünüz gibi görüntüsü rengarenk, lezzeti ise gerçekten şahane. O yüzden bir kez daha mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Mutlaka hepsini tek tek okumaya çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.